İstanbul halkının çevreye ve ağaca ne kadar duyarlı olduğunu bilen, gözü rant hırsı bürümüş kişiler, Zeytinburnu Ambarlar sitesinin yanı başında otel ve benzinlik yapacağı söylenen kişiler tarafından kesildiği iddiası karşısında C H P Zeytinburnu İlçe Örgütü olay yerinde basın açıklaması yaptı. İşte C H P İlçe Başkanı Metin Doğan'ın basın açıklaması.
Değerli basın mensupları, değerli Zeytinburnular, yerel yönetim seçimlerinden önce biz İstanbul'da kent eşkıyalarının, kent soyguncularının eğer seçilirlerse kenti yağmalayacaklarını söylemiştik. Bugün de burada yaşamakta olduğumuz manzara kent soyguncularının, kent eşkıyalarının güzel bir talanını görüyoruz. Burada yapılan bir talandır, bir soygundur, bir vurgundur. Açıkça bu kent eşkıyaları iş başındadır. Zeytinburnu'nda, ambarların altında, E beş karayolunun kenarında. Değerli arkadaşlar, bir, burası vakıflara ait bir arazidir. Vakıflar aynı zamanda kamuyu, aynı zamanda milleti, aynı zamanda toplumu ve bizleri temsil eder. Vakıflara ait bir araziye bir projenin geliştirilmesi için ilk önce adına görev yapmış olduğu milletin, toplumun, yaşayan sakinlerinin değerlerini, çıkarlarını düşünmesi lazım. Biz bu vakıfların mülkü olan, bizim mülkümüz olan bir yere bir plan, bir proje gerçekleşecekse halkın çıkarları doğrultusunda, o kentte yaşayan insanların çıkarları doğrultusunda yapılması gelmektedir. Onun için vakıfların yerine çok katlı yapıların yapılması, plazaların yapılması, ticaret ve iş merkezlerinin yapılması, böyle bir yere yapılmasını Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı olarak ben örgütümüzle birlikte, Zeytinburnu'nda yaşayanlarla birlikte protesto ediyoruz. Burada yapılacak herhangi bir imara Zeytinburnu halkı ve biz izin vermeyeceğiz. Bir kere hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem Zeytinburnu Belediyesi'nin şunu bilmesi lazım. Zeytinburnu sahipsiz değil. Zeytinburnu'nda yaşayan binlerce vatandaşımız var. Burayı ihaleyle alan vatandaşlar Büyükşehir Belediyesi'ni satın alabilirler.
Zeytinburnu Belediyesi'ni satın alabilirler ama Zeytinburnu'nda yaşayan milyonlarca, binlerce vatandaşı satın alamazlar. Biz burayı peşkeş çektirmeyeceğiz ve kendimizi sattırmayacağız. Onun için herkesin şunu bilmesi lazım. Burada kim bir proje gerçekleştirecekse Zeytinburnu halkının isyanını, Zeytinburnu halkının tepkisini ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığını hissedecekler. Biz buraya gerekirse e, Zeytinburnu halkını toplayarak çadırlarımızla geleceğiz, döşeklerimizle geleceğiz, yataklarımızla geleceğiz. Buraya yatacağız, uzanacağız, burada kalkacağız, burada yatacağız ama burayı peşkeş çektirmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, buraya Büyükşehir Belediyesi tarafından üç emsal verilmiştir. Bakınız, Zeytinburnu'nda üç emsal değerinde yükseklikte başka bir planlama yoktur. İstanbul'da da üç emsal çok az yerlere verilmektedir. Zeytinburnu sahilinde o Zeytinburnu'nun ve İstanbul'un silüetini bozan o on altı dokuz kuleleri bile üç emsal değildir. Onlar iki buçuk emsaldir. O iki, iki buçuk emsalin yüksekliği konusunda ülke yöneten Recep Tayyip Erdoğan kestirmeyle ilgili propaganda yaparken buraya oranın daha büyüklüğünde bir emsalle buraya imar izni ver, vermiştir, verdirmiştir ve dolayısıyla onların gerçek yüzünü bizim topluma aktarmamız gerekmektedir. Çok ilginçtir. Recep Tayyip Erdoğan Zeytin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken o dönem Zeytinburnu İlçe Belediye Başkanı'na burayla ilgili telefon açarak bizzat görüşerek buraya benzin istasyonu yapılması, burayla ilgili imara açılmasıyla ilgili görüşmelerin yapıldığını ben ilçe başkanı olarak biliyorum. Yani burası bizzat Recep Tayyip Erdoğan'ın denetiminde ve Büyükşehir Belediye Başkanı iken onun uhdesinde, onun kafasında kalmış bir yerdir ve bugün burada bir plan gerçekleşiyorsa, böyle değerli bir yerde gerçekleşiyorsa mutlaka bu ülkeyi yöneten başbakanın haberi vardır, bilgisi vardır, onun onayı vardır. O kime ihaleyle buraya verilmişse onun bilgisi vardır ve bunu yaptırmıştır. Dolayısıyla bilinmelidir ki bu talanın arkasında aynı zamanda ülkeyi yöneten zihniyet de vardır. Vurgun arkasında Türkiye'yi yöneten zihniyet de vardır. Buna biz Zeytinburnu halkı olarak rıza göstermeyeceğiz. Karşı çıkacağız, direnme halkını kullanacağız. Değerli arkadaşlar, bakınız bulunduğumuz alanın hemen önünde Reel İstanbul var. Orası da dere yatağıydı. Oraya da usulsüz şekilde o binalar yapıldı. Hemen arkamızda eski hal vardı, Karpuz Hali vardı. Orası bir deprem aktarım bölgesiydi. Zeytinburnu halkı Orada sosyal konutlar yapılacaktı. Depremden zarar görmüş yurttaşlarımız oraya gidecekti. Oradaki konutlarda yaşayacaklardı. Ama maalesef oraya akıllı konutlar, villalar yapıldı ve A K P il başkanı, yandaşları, A K P'nin büyük bürokratları şu an o Karpuz halindeki akıllı evlerde oturmaktadırlar. Zeytinburnu halkı da çok akılsızmış gibi o depremden zarar görmüş binalarda ölüm kefenlerini giyerek e, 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 ileride yaşanabilecek bir deprem sonucunda zayiatlara, ölümlerle burun buruna, burun buruna kalmışlardır. Dolayısıyla A K P'nin yağması sırf burayla ilgili değildir. Hemen buranın yüz metre gerisi, yüz metre önündeki planlarla da Zeytinburnu'ndaki yağma kendisini çok açık şekilde göstermektedir değerli arkadaşlar. Burası Zeytinburnu'nun ortak mülküdür. Burası Zeytinburnu'nda yaşayan insanların ortak değeridir. Zeytinburnular ve İstanbullular kendi ortak mülklerine, ortak değerlerine, ortak yaşam alanlarına sahip çıkacaklardır. Bu iktidarın en güzel yaptığı şeylerden bir tanesi yeşil alanı yeşil dolara çevirmekle çok maharetliler. Yeşil alandan yeşil dolar üretmek. Bu hiçbir iktidarın yapamadığı şey bu iktidar döneminde yapılıyor. Nerede bir yeşil alan varsa hemen oraya inşaatlar yapılıyor, oraya oteller yapılıyor, otellerle de plazalar yapılıyor. Hemen yeşil alanlar yeşil dolara tahvil ediliyor. Burada da işte bir manzarasını görme, görmekteyiz. Güzel güzel yeşillikler var, ağaçlar var, e, yıllık ağaçlar var. Bu yeşil alanı, yeşil ağaçları yeşil dolara çevirerek e, e, rant elde etme, kar elde etme, e, finans elde etme, e, soyma, eşkıyalık yapma e, yı başarmaktadırlar. Ama bu sefer burada başaramayacaklar. Bunların geçmişinde ayakkabı kutuları var. Bunların geçmişinde yatak odalarında para sayma makineleri var. Buradan kazandıkları paralarla belki o yatak odalarındaki para sayma makineleriyle kar elde ettikleri karları sayacaklar. Ama Zeytinburnu halkı bilsinler ki onlara bunu saydırmayacak bu sefer. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Yeni sergi kaynağı ağaç kesilmiş. Bunun yerine farklı olarak ağaç dikmeyi düşünür müsünüz?
Biz il başkanımızla konuştuk. İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarıyla bir araya geleceğiz. Buraya bu kesilen ağaçların yerine yeni ağaç dikimiyle ilgili proje gerçekleştireceğiz ve buraya geleceğiz. Burayı bir milli park ilan ederek, Zeytinburnu'nun ortak milli parkı ilan ederek buraya fidanlarımızı, ağaçlarımızı dikeceğiz ve onların yeşermesi, büyümesi için de her türlü girişimde bulunacağız.
En büyük başkan bizim başkan.